Arkadaşlar güzel bir Foça sabahından herkese selamlar. Yaklaşık otuz sekiz derece sıcakta terimi mazur görün. E, Foça'dayız. Denize iki yüz metre mesafede, e, Foça Kalesi'ne de bir kilometre mesafedeyiz şu anda. Benim bulunduğum noktadan gayet net bir deniz manzaramız da var. Şu an görmüş olduğunuz villamızın tanıtımını gerçekleştireceğiz. yüz elli metrekare bahçe kullanımına sahip, seksen metrekare de iç kullanıma sahip. Çok güzel, çok modern bir villa. Dışının böyle atıl kaldığına aldanmayın ama içeride sizi büyüleyeceğiz. Evimiz bitişik nizam ikili olduğu için üç tarafının bahçe kullanımı siz değerli dostlarıma e, tahsis edilmiştir. İstediğiniz gibi doyasıya toprakla oynayabilir. İsterseniz de ön tarafa havuz inşa edebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz kafeslerin içerisinde multi klima sistemlerimiz ve yerden ısıtma sistemimizin ana merkezi bulunuyor. Evet, içeriye girdiğimizde görmüş olduğunuz gibi evimiz full, full möbleli, muhteşem bir tasarım. Yani burada hakikaten mimar çalışmış. E, full akıllı sistem. Buradaki e, hemen duvarda arkadaşım gösterecek size akıllı ekranda birebir bütün aydınlatmaları kadar teker teker kontrol edebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz, söylemiş olduğum gibi eşyalar fiyata dahil olacak arkadaşlar. Özel tasarım mobilyalar, e, yaşam ünitesi, mutfak vesaire derken her şey e, sorunsuz bir şekilde yapılmış. Amerikan mutfağımız dönemin e, en popüler olan kulpsuz ahşaptan yapılmıştır. Lake kaplı. Muhteşem bir şef, şef mutfağı tezgahımız var. Burada elektrikli ocağımız, ankastre fırınımız ve yine e, ahşap kaplamayla gizlenmiş bulaşık makinemize kadar her şey bulunuyor. Bir de videoda burada buzdolabını nereye koyacağız dediğinizi duyar gibiyim. Burada da enerji odamızın ön tarafına buzdolabımızı yerleştirebiliyoruz. Üst kata ilerlerken basamaklarda görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir e, ahşap kullanmışlar. Odalarımızda da, bu zaten iki yatak odamız var. Odalarımızda da antibakteriyel laminat parke kullanılmıştır. Buradaki yatak odamızdan da yine kafanızı kaldırdığınızda deniz manzarasına gayet hakimsiniz. Evimizde alt katta bir tuvalet vardı. Burada da ortak bir banyo tuvaletimiz bulunuyor. Ani su ısıtıcımızdan e, çamaşır makinemizi koyacağımız gizli bölmemize kadar her şeyimiz hazır. Burada da son olarak gençlik odası olarak tabir edebileceğimiz gayet geniş on üç on dört metrekare büyüklüğünde isterseniz iki yatağa çevirebileceğiniz gömme dolaplarına kadar hazır, kliması, klimalarına kadar takılı muhteşem bir odamız var. Evimizin satış fiyatı yirmi iki milyon liradan pazarlıklı arkadaşlar. Resmi evrak eksiği hiçbir şey yok. Buradan yürüyerek aşağı sahile inmeniz beş altı dakika. Ama bu portföyümüzle ilgili e, Burayı görmek isterseniz bizlerden bir gün önceden randevu almanız gerekiyor. sıfır beş yüz altı yüz altmış yedi yirmi dokuz doksan dokuz numaralı telefondan yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Ulaşamadığınız takdirde zaten biz kesin size gün içerisinde tekrar dönüş yaparız. Ee, bizi izlediğiniz, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Sayfamızı beğenmeyi, bizi takip etmeyi unutmayın.